Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erdem.
Ben Sıraç.
Ben Mete.
Bugün üçümüz birlikte bir bodruma giriyoruz. Bodrum e, hem bodrum hem de garaj. İkisi birlikte ve aynı backrooms'a benziyor. Yani diyeceğim
Gerilimli anlar olacak. Evet arkadaşlar. Çok gerilimli anlar olacak. Sakın bu videoyu ya kaçırmayın ve ne yapıyorsun ya?
Sakın.
Evet.
Biz şey yapmıyoruz ki korkulu yerlere gidiyoruz.
Evet.
Evet o kadar.
Yani
Kralı kes, kralı kes. Ne oluyor?
Anlaşılamaz.
Eski abi video çekiyor.
Anlaşılamaz.
Ne oluyor ya? Boş ver devam devam. Ne oluyor ya?
Bodrum'dayız. E, birileri. Üst kat apartman, alt kat e, araba yeri. Arabalar park edilmiş burada. Ama çok büyük bir bodrum. Toplam bir site bodrumu ama kocaman. Şurada kapısı var. Evet gidiyoruz şimdi.
Yol çok uzun.
Gezeceğiz burada. Korkacağız ama bak arabalar var orada.
Arabalar var.
Evet.
Motorlar var. Motorları çekmeyin plakaları.
Evet. Bak ne? Bunu biz yazmadık yemin ederim.
Ölcen yazıyor arkadaşlar.
Öleceğim.
Lan gerçekten.
Ama biz yazmadık.
Lan şaka yapmıyorum.
Cidden mi canlılık?
Cidden bizim yanımızda öyle bir boyalar yok yani.
Öleceğim.
Boya değil ki bu.
Boya.
Toprak.
Öleceksin. Öleceksin, öleceksin.
Türkçe film, Türkçe hocası filmde öleceğim.
Ha. Evet. Merdiven ne var?
Herhalde başka kim gelirse uyanır.
Evet. İlerleyelim.
Bakın burada bir çıkış var. Ayrım kalan. Ve karanlık alana gidiyoruz. Burada.
Neredeyiz ya?
Ben çekmedim lan.
Bak oradan gidiyoruz.
Tamam. Çok tehlikeli bir yere benziyor. Hiçbir şey yok mu orada?
Burası. Buradan koşuyoruz. Arkamıza sen arkadan bakıyorsun, arkamıza bakıyorsun.
Gelirsiniz beyler.
Bakın sular da var.
Böyle dikkatli olmanız lazım. Başınıza bir şey gelebilir.
Işık ışıklar yok. Dikkat et.
Aman tanrım.
Arkadan mı geliyor?
Beyler, beyler koşun, beyler koşun, beyler koşun.
Aldım. Evet. Evet. Evet.
Gel, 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 çık, çık, çık.
Arkadaşlar biz oradan kaçmaya çalıştık. Birisi vardı galiba. Bilmiyoruz.
Bizi kovaladı. Şu an dışarıdayız.
Ne bileyim. İşte. Kaçtık. Part 3 gelirse gelecek.
Devamını getireceğiz.
Evet.